Yüzyıllardır çoğu insan altının en pahalı materyal olduğuna inanmakta. Fakat bu sadece bir yanılgıdır. Bugün en düşük fiyattan en yükseğine dünyanın en değerli materyallerini sizler için derledik. Siz de göreceksiniz ki en pahalı diye bilinen altın bile listemizin alt sıralarında kalacak. Başlamadan Ya Meraktan'a abone olmayı ve videoları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu baharat mükemmel tadı ve sağlığa faydaları düşünülürse eşsizdir. Ancak pahalı olmasının sebebi tabii ki sadece sebepler değil. Safranın üretimi diğer baharatlara göre fazlaca zaman ve emek gerektirir. E bunun yanına şifa özelliği ve lezzeti de düşünüldüğünde pahalı olması çoğu insana göre normal karşılanmaktadır. Altın başta da bahsettiğimiz gibi insanlar tarafından bilinen en değerli maddelerden biridir. Sözüm ona hiçbir kadın altınsız yapamaz. Hatırlanamayacak kadar eski zamanlardan beri altın, tapılan hatta güzel olan her şeyin kaçınılmaz bir şekilde kıyaslandığı bir hale de gelmiştir. Atom numarası kırk beş olan bu kimyasal element, geçiş serisinin gümüş ve beyaz karışımı rengindeki metaldir. Rodyum aynı zamanda platin grubunda en nadir rastlanan metallerden de biridir. Pahalı olmasının sebebini anlatabilmek için daha net örneklendirmek gerekirse, bir ton yer kabuğunda yaklaşık sıfır nokta sıfır sıfır bir gram rodyum olduğu söylenilebilir. Atom numarası yetmiş sekiz olan bu kimyasal element yine beyaz ve gümüş rengi karışımı değerli metallerden birisidir. on altıncı yüzyılda İspanyolların Güney Amerika'da keşfettikleri bu değerli maddenin tıpkı altın gibi asitlere ve alkali bileşenlere karşı dirençli olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda platin çoğumuzun bildiği gibi sadece mücevheratta değil, elektrik, tıbbi ve endüstriyel alanlarda da yaygın olarak kullanılmakta. Breaking Bad izleyenler bilecektir. Walter White bu maddeyi mükemmel bir şekilde hazırlamaktaydı. Dizinin de etkisiyle beraber birçok insan tarafından merak edilen bu madde oldukça tehlikelidir. Yasa dışı yollardan uyarıcı olarak kullanılan bu madde bazı ülkelerde kan basıncını korumak ve belli hastalıkları tedavi etmek için kontrollü ve reçeteli olarak satılmakta. Kontrolsüz kullanıldığı takdirde görmek istemeyeceğiniz yan etkileri ortaya çıkmakta. Yani bu etkileri daha önce görmediğiniz için şanslı bile sayılabilirsiniz. Gergedan boynuzları tıbbi açıdan değerli olduğu gibi değerli bıçak sapları olarak da kullanılmakta. Fakat insanoğlunun değerli canlılara zarar verme özelliğinden dolayı gergedan neslinin tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu da söylememiz gerekir.
Morfinden üretilen bu madde algıları zayıflatması, hatta değiştirmesi ve ciddi derecede bağımlılık yapması sebepleriyle yasa dışıdır. Bağımlılık yapan ve sağlığı kötü etkileyen her madde gibi bu maddeyle de daha önce hiç karşılaşmamış olmanızı umarız. Kokain sentetik olarak hazırlanan yasa dışı bir uyarıcıdır. Ölümcül tehlikedeki beyaz kristallerin servete mal olduğu bilinmekte. Pahalı olmasının nedeni önceki anlattığımız yasa dışı ilaçlara göre daha saf diye iddia edilmesinden kaynaklansa da en ölümcüllerinden birisidir. L S D güçlü bir halüsinojik sentetik ilaç türü olarak bilinmekte. Diğer yasa dışı ürünler gibi ölümcül olduğu, hatta denenmemesi gerektiğini belirtmemiz gerekir. Atom numarası doksan dört olan bu kimyasal element gümüşü bir renge sahip, ağır ama kırılgan bir metaldir. Nükleer silah ve uzay araçları için yakıt üretimlerinde kullanıldığı için de pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Bu taşa o kadar az rastlanılmaktadır ki bu sebepten çok çok az insan tarafından da bilinmektedir. Az bilgi olmasına rağmen altmış beş yıl önce keşfedildiğini ve renginin turuncu, kırmızımsı ve kahverengine sahip bir mineral olduğunu söyleyebiliriz. Son dönem araştırmalarına göre dünya üzerinde oldukça az sayıda bulunmakta. Çok değerli olan bu taş pembe, kırmızı ve beyaz olarak bulunuyor. Elmastan çok daha nadir rastlanması sebebiyle efsanevi bir hale gelmiştir. Benzersiz olmasına rağmen mücevher söz konusu olduğunda çok az bilinir ve bu sebeple de nispeten daha ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Trityum gazı aydınlatmada kullanılır. Hatta bazı insanlar direkt olarak trityum aydınlatma olarak bilmektedir. bir litre trityum elde edebilmek için yaklaşık olarak on beş milyon dolar harcamanız gerekmekte. Bu sebeple hem üretimi hem de fiyatı oldukça yüksektir. Çok insanın da bildiği gibi dünya üzerindeki en pahalı taş olduğunu ve dolayısıyla kadınların en iyi arkadaşı olduğunu söyleyebiliriz. Hatta elmasa sahip olmak her kadının hayali bile denilebilir. Atom numarası doksan sekiz olan bu elementimizin şimdiye kadarki en pahalı kimyasal olduğu bilinmekte. bin dokuz yüz elli yılında keşfedilmesinden bu yana sadece bir kez sentezlendiği bilinmekte. Antiprotonlar, antinötronlar ve pozitonlardan oluşan bu maddenin bir miligram üretimi için harcamanız gereken miktar yirmi beş milyon dolar. Teorik olarak gelecekte araç yakıtlarında kullanılacağı söylense de günümüz şartlarında bunu söylemek oldukça zor. Çünkü günümüzde bir gramının ücretine sahip olabilmek için tüm insanlığın bir yıl boyunca dinlenmeden çalışması gerekiyor. Myanmar'daki madenciler ülkenin kuzeyinde Kachin eyaletinde bir maden ocağında dünyanın en büyük yeşim taşını buldu. Bu taş yaklaşık dört buçuk metre yüksekliğinde ve altı metre uzunluğunda. Ağırlığı yaklaşık olarak iki yüz ton civarında. Bulunan bu yeşim taşının heykeller için oyulması ve değerli takılar üretilmesi için Çin'e gönderildiği bilinmekte.
Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.